Yeni bir videoya karşınızdayım bugün. Play puan.
Bir şeyler satın alıyoruz.
Evet, Play puan bakiyemi yükselttim ve bayağı bir bakiyem oldu. yüz bir liram var. Evet.
Ben de bir şey alacaksın.
Hı hı. Arkadaşlar ilk bir premium almayı düşündüm ama vazgeçtim.
Bana kırk liralık bir şey alsın.
Düşünürüz.
Bir tane acık, bir tane de o
Bu.
şeyler de isteyecektim de.
Neyle?
Hani e, e, elli elmas artı elli elmas var diyor ondan.
Podyum. Bakarız.
Ya da iki tane elli artı elli.
Bakarız bakarız. Şimdi arkadaşlar ben kendime ayıcık almıştım.
Kaç lira kaldı?
yüz bir.
yüz beş, tamam. Bence kendine bir tane daha ayıcık paketi alabilirsin.
Hmm. Bir gezineyim mağazayı boş boş.
Bak bir şey göstereceğim.
Hı hı. Elmaslı.
Ama çok iyi.
Hemen bunu almam lazım. <laughs>
Paran da yetmiyor zaten. Çahane.
Shopping.
Jobkins.
Gözlükler çok kötü.
Çok cringe.
Cringe.
Buna göre
Arkadaşlar ben kendime bundan alacağım bir tane şirin. Siz bakmayın buraya. Arkadaşlar oldu. Evet.
aldık.
Üç tane geldi. Üç tane çok tatlı kıvamlı şeyler.
Üçünden de aynı şey çıkacak bence.
Arkadaşlar acaba
Aa, bunu alabilirsin. Ama sen...
bun, bundan alıp bir tane de şeyimi alsam diyorum kız.
Aa, bundan al bence.
Kıvamlı.
yirmi beş lira.
Harbiden alacağım arkadaşlar. Bekleyin siz buraya bakmasınız. Arkadaşlar gördüğünüz üzere, üzere ödeme başarılı oldu. Bir de
Kaç lira kalmıştı?
seksen. Dur bir saniye bir bakayım şimdilik. Arkadaşlar sanırım ıı,
Harcayacak neyin kaldı?
bir tane daha ayıcık alacağım. <laughs> Arkadaşlar.
yirmi bir lira kalması lazım. Kaç liran kaldığına bak sonra.
Bakayım hemen şimdi. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar böyle tatlı şeylerim oldu. Acaba bir tane kavam, bir tane daha mı Kavami Telur filan piran alsam?
O ne?
O üç tane verenden.
yirmi lira.
Hı. Dur bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar plan yaptık. Kendime ben bundan aldım. Kavami Telur plan, plan. Çok tatlılar çünkü bunlar. Gelecek inşallah bir gün. Heh, geldi.
Sinoş. Annenle baban gelmiş teyzem. Kapıdalarmış. Ödevlerini unutma. Yine bak böyle istediğinde gelebilirsin.
Hı hı.
Evdeyik biz.
Hiç dışarı çıkmaz.
Ödev de yaparsınız öyle.
Hı hı. Yarın da gel istersen.
Montuna.
Ödevimizi yaparız.
Niye açayım? Sen de telefon içeride. Salim.
Hı hı.
Açıversene telefonu be. Oğlum ay yavaş. Salim ben çıkarıvereyim çocuğu.
Arkadaşlar bakın bu kadar pitbullum oldu. Çok tatlı işler.
Tamam sen aç, tamam sen aç.
Kaç liram kaldı? Bekleyin. Arkadaşlar on iki liram kaldı. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.